Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan.
Selam millet, ben xCron Bey. Bugün yaşa göz gibi. Craftrise'ın bugün konu başta ancak gençler. Bugün de TikToker oluruz. Şimdi siz ne alaka diyeceksiniz. Bugün Minecraft'ta çekilebilecek TikTok videolarını çekeceğiz. 4 tane falan çekeceğiz. Çünkü fazla bir şey bulamadım. TikTok videosu çekeceğiz. Aşağıda verdiğim TikTok hesabıma gençler, onları paylaşacağım. Burada da birazcık böyle 10 saniye falan göstereceğiz. Umarım beğenirsiniz. Haydi o zaman hemen oyunumuza geçelim. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok video gelmesi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Böyle bir 20-30 like gelirse çok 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 güzel olur. Yorum da atmayı unutmayın. Cengiz Han ve yanında Emre var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Neyse hadi o zaman ama video.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Şimdi arkadaşlar ilk TikTok videomuzu çekmeye başlıyoruz. Dediğim gibi aşağıda verdiğim TikTok hesabına gidip izleyebilirsiniz bu TikTok videolarını. İlk videomuz gençler. Tabii ki de biz bunların adlarını bilmiyoruz. Sadece TikTok'ta gördük ve yapmak istedik. Şimdi arkadaşlar böyle Cengiz'den kayıt alacak. Benim böyle parmağımı gösterecek arkadaşlar. Şöyle. Gösteremiyorum ben. Neyse boş verin. Parmağımı gösterecek. Yani şu elimi gösterecek. Ben böyle yapacağım. Sonra orada kesilecek. Sonra müzik gelecek. Ben böyle bilmiyorum işte bir şeyler olacak. Siz izlersiniz. <laughs> F1 ile şu koluma şey at. Zoom at. O zaman ben şarkıyı açayım kanka telefonla.
Şu an sadece
Nerede keseceğimizi bulalım.
<chuckles> telefonda. Aa, editte falan koymaya gerek yok zaten.
Tamam. Burayı aldın değil mi? Aldın.
Evet.
Tamam.
Evet.
<laughs> Lan nereye tutunmuş? Tamam. Dur kendini öyle.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi birinci TikTok'umuzu çektik sonunda. Yani biraz uğraşlar sonrasında birinci TikTok'umuzu çektik. Şimdi hemen ikinci TikTok'umuza doğru hemen çekmeye başlayalım. Bu arada Cengiz Han'a yardım ettiği için çok çok teşekkür ederim. Onu da kanalın açıklamasına olursun. Gidin abone olun lan.
Saki saki re saki saki
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Evet arkadaşlar, 3. TikTok'umuzu da çekmiş bulunmaktayız. Şimdi son TikTok'umuza geçeceğiz. Bunu da çekip videoyu kapatacağız ve siz de bunları gidip TikTok adresinden hesabından izleyebilirsiniz gençler. Hadi o zaman hemen uzatmadan diğer TikTok'umuza geçelim.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böyle craftrise'da gençler böyle bir TikTok videosu yapmak istedik. Umarım beğenmişsinizdir. Eksiklerimiz, hatalarımız varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Cengiz Han'a geldiği için de Emre geldi. Çok çok teşekkür ederim. Zaten Emre kardeşim oluyor. Ona da yakında bir video gelecek. Cengiz'in kanalı açıklama kısmı size yardım için çok çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben siz beğenmeyi, ben siz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.